بتعلمها اللباقة، البلاغة والدقة في القياس والوزن من حضرة النبي شعيب، تطبق هذه العادات في أسواقها. حران استضافت هذه الأراضي التي فيها علماء مثل ابن تيمية وثابت بن قرة وسنان بن تستخدم في الجامعات في مجالات الدين والثقافة والفن. هذه الأرض يتكلم العقل بحرية.
الوالي وسيد رئيس البلدية الكبرى في محافظة جاءوا، أهلا وسهلا بهم. اجتماعنا.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak da biz de destek verdik ve birçok mağdura, mazluma ihtiyaç sahibine ulaştılar. Birçok yardım ve desteğin Şanlıurfa'ya gelmesini sağladık. Mülteci sorunu Türkiye'nin sorunu değil, Şanlıurfa'nın sorunu değil. Mülteci sorunu bütün dünyanın sorunudur. Bütün dünya sorumludur. Sorunu çözmede de bütün dünya görevlidir. Ancak birçok uluslararası kuruluş ellerini uzatmakta. Biz de onlara teşekkür elimizi uzatmaktayız. Büyükşehir Belediyemiz ve belediyelerimiz sizin her zaman yanınızda olacaktır.
Toplumumuzdaki sosyal uyum ve birlikte yaşam kültürünün kazandırılması konusunda kanaat önderlerimizin, sivil toplum örgütlerimizin bu işi benimsemeleri, sahiplenmeleri ve paydaşlarına aktarmaları önemlidir. Hem inancımız hem de hamdolsun kültürümüz gereği zorda kalan, darda kalan insanlara her zaman bu ülke güvenli bir liman olmuştur.